Merhaba değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Bugün sizlere ak büyüleri anlatacağız. Ak büyüler yine kişilere yapılan huzursuzluk, ailevi sıkıntıları oluşturan ya da birçok olumsuzluğu getiren bir büyü çeşididir. Bunları nasıl kaldırırız? Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar ben büyü yapmam. Büyülerin nasıl bozulduğunu sizlere anlatırım elimden geldiği kadar. Herkesin imkanı yok. İmkanı olmadığı için de yapılması gerekenleri anlatıyorum. Şimdi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 gün sonra bütün hepsi bozulacaktır. Artık hiçbir sıkıntı programda kalmayacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldız zahme bakımını yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere düğün büyüsünün çözümünü anlatacağım. Düğün büyüsü çok sıkıntılı bir büyüdür. Bu hazırladığımız kağıda biraz sonra altına nokta nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı, problemin gittiğini göreceksinizdir. Bu işlemi yapan kardeşlerimiz olumlu güzel sonuçlar elde ediyorlar. Aynı zamanda ücretsiz yıldız zahme bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz yıldız bakımı yaptırmak istiyorum. Yazmanız yeterli. Tek şartımız bizi takip etmek. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim, bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerimin bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu DM'den soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.